Birinin sizi gerçekten seveceğine ve kalıcı olarak hayatınızda olacağına inanmakta zorlanıyor musunuz? Bugün size terk edilme korkusu ile ilgili 3 önemli bilgi vereceğim. 1. Şema terapiye göre çocuklukta oluşan temel inanç kalıpları yetişkinlikte ilişkilerimizi şekillendirir. Terk edilme şeması kişinin sevdiklerini eninde sonunda kaybedeceğine dair derin bir korku taşımasıdır. Bu şema duygusal olarak istikrarsız, mesafeli veya güvenilmez ilişkiler içinde büyüyen kişilerde sıkça görülebiliyor. 2. Terk edilme korkusu kişiler arası ilişkilerde yoğun kaygıya neden olabiliyor. En ufak bir mesafe veya ilgisizlik kişinin reddedildiğini ya da terk edileceğini düşünmesine yol açabiliyor. Bu korku bazen aşırı bağımlı davranışlar sergilemeye, bazen de bağlanmaktan tamamen kaçınmaya neden oluyor. 3. Kişi farkında olmadan ilişkilerini bu korkuya göre yönetiyor ve sürekli onay arayarak hem kendini hem de karşısındakini yormaya başlıyor. Bu durum hem romantik ilişkilerde hem arkadaşlık ilişkilerinde hem de aile içinde tekrarlayan bir döngüye dönüşerek en çok kişi için yorucu olmaya başlıyor. Terk edilme korkusu kişiyi ruhsal olarak yıpratabilir ve zamanla ilişkilerde tükenmişlik hissine neden olabiliyor. Bu duyguyla başa çıkmak fark edilmediğinde zorlayıcıdır ancak başa çıkmak ve yönetmek mümkün. Eğer siz de terk edilme korkusu yaşadığınızı düşünüyorsanız özellikle şema terapi alanında uzmanlaşmış bir terapistten destek almak daha sağlıklı ve güvenli bağlar kurmanıza yardımcı olabilir.